Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir dakika. Ay. Brawl Stars insin bir 5 dakikalık. Sonra da şey yapacağız. Biz o sırada bekleyelim. Hop geldik. Neyse arkadaşlar, bu video belki bir 3-4 dakika olacak. Çünkü ödevim var. Yarın sınavım da var. O yüzden çok iyi yapamayacağım. Hadi ol artık. Hadi girelim. Girdik. Tövbe yarabbim. Hadi açal. Ne bekliyoruz burada karanlık karanlık? Heh. Ay. Abi. Tövbe. Sesler çıkıyor.
Let's do this.
Böyle baktık. Ben hayatımda bir kez Brawl Stars oynadım sadece. Ve unuttum. Bunları toplayacağız şimdi. Başka ne yapacağız? Bunları mı yapmam gerek? Bak. Uzun süredir oynamamıştım. Ah! Yanlış. Sen de Evet, yaptık. Oh, ateşlerim bitmiyor. Hala mı? Lan! 5 saniyede yendim. Evet, başlıyoruz. Welcome to Alias Brawler. Ne güzel. Ne koyalım sizce? Zeyno. Zeyno. Ne? Yeşil mi? Burada yaşım gerçekten 9. Oo, ben tek siz hepiniz. Ben tek siz hepiniz şarkısı. Ben tek siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım.
Ha, bir 5 dakika olur bu video. Bu tur bitsin, belki bitiririm, yarın yaparım ben herhalde. Brawl Stars çok seviyorsunuz tabii. Ama bu videom izlensin ya. İzlenirse yine yaparım. İzlenirse ama. Çok izlenirse yapacağım. Aa, geldik. Hayır. Git. Hoş köpek. Hayır. Git. Defol. Defol. Lan ne diyorum ben sana? Lan. Bak sövemiyorum. Yoksa söverdim. Bak oğlum. Can oluyor lan. Aa, şarjım da yok. Bitti senin işin. Senin işin bitti. Yes, kazandım. <laughs> Ya. Ben çok beğendim. Yarın devamı gelecek arkadaşlar.
Let's do this.
Sizleri seviyorum. Bye bye.